Bir yıllık sigorta süresi içinde vefat etmeniz halinde Hayat Sigortası Anonim Şirketi tarafından 500 bin Türk lirası ödenecektir.
Eve gelirken Sabri'ye mama almayı unutma canım. Neymiş? Gelirken Sabri'ye mama almayı unutmayacakmışsın. Allah'ın cezası.
Çünkü bu akşam her şey bitiyor.
Toplantıya kadar o 3 lirayı bulacaksın.
Yine mi karavana lan?
Yoksa öldürürüm seni.
Toplantıya kadar o 3 liranın nerede olduğunu bul, yoksa öldürürüm seni.
Bizim babamız patron değil, çok çalışmamız lazım.
Toygar. Şöyle biraz geri çekilirsen. Alper görmüş.
Ne yazıyor Allah aşkına?
Müdür yardımcısının yardımcısı. Babası ayrı der, kızı ayrı der.
Toygar.
Babacığım.
Karından nefret ettiğini söyleyip benimle yatıyorsun.
Yine mi hallendin? Aa hamilesin. Kimden? Allah analı babalı büyütür inşallah.
Son 5 saniyedir telefon neden açılmıyor?
Galiba söylemeyi unuttum. Ben evliyim.
Bak sana Alaaddin ne diyecek. Olan biten her şeyi bir bir anlatır.
Çok güzel oldu.
Olmuş buna ya.
Sekreterim karım, karım sekreterim. Karımla sevgilim kanka oldular.
Belki Alev Hanım yeni müdürle çalışmak ister Toygar.
Seni müdür yapan zihniyetim ben.
Ta! Al senin olsun oğlum.
Ben Paris'te balayı bekliyorum. Sen bana burada ceset taşıtırıyorsun.
Ölünün başında üç kulhu bir elham okuyacağına hala aklı fikri gezmelerdeyim.
Telefon kesik.
Ne yapacağız şimdi?
Evi patlatacağım, yağmur yağdırıyorsun be.